Merhaba, yine Yoga Bakkali'ndeyiz. Yine küçük bir video hazırlamak istedim size. Bu sefer kollarla ilgili çalışacağız ve özellikle el bilekleriyle ilgili. Şimdi hemen başlayalım. Sol kolda göstereceğim. Sol avuç için uzat karşıya doğru. Avuç içinde sanki hayal bir duvarı itiyormuşçasına şöyle bir yerleştir. Omuz olduğu yerde kalmaya devam etsin. Sonra serçe parmaktan başlayarak sağ elimin yardımıyla tüm parmaklarımı şöyle bir süpüreceğim. Ama burada önemli olan nokta beş parmağı hala bunu yaparken açmaya ve streç etmeye devam edeceğim. Önemli kısmı bu. Ve göründüğü kadar kolay değil. Emin olun bana. Şu an özellikle <laughs> orta parmakta bir acemilik oluyor. Sonrasında işaret ve en güzel, en bombası baş parmak şöyle bir streç et. Ah, şimdiden rahatladı kol. Birazcık şöyle omuzlarını rahatlat. Sonra sağ tarafı yap. Sonra bir kez daha sol tarafta aç avuç içini gökyüzüne. Serçe parmaktan başlayarak teker teker kapat parmakları. Baş parmak gökyüzünü gösterecek şekilde bu yumruğu çevir. Ve bu sefer şöyle geri gösterecek şekilde böyle bir iç kolda çok tatlı, hafif ekşi <laughs> bir uzama ve bir tane daha yap bundan. Sonra bir kez daha aç avuç içini gökyüzüne, bu sefer baş parmaktan başlayarak teker teker kapatıyorsun. Yumruk yeri gösteriyor ve buradan daha dış kola, omuza uzanan, hatta boyunda bile hissedebileceğin bir streç veriyorsun. Ve sonra baş parmaktan başlayarak bundan bir tane daha yap. Ve sonra tabii ki yine diğer kola yapıyorsun. Ve sonra yine böyle daha ev ortamı, daha rahat bir yerdeysen, bir alan varsa gel dört ayağa. Sağ elin sana destek olmak için omzunun altında kalsın. Sol avuç için çevir gökyüzüne. Ve çok fazla tabii buraya ağırlık vermeden şöyle içeriye, dışarıya küçük rotasyonlar veriyorsun. Kola. Birkaç tane yap. Ve sonra yeniden diğer tarafı yap. Ve şimdi son kısım. En oyuncaklı, en eğlenceli kısmı bu. Parmakları örüyorsun birbirine. Ve sonra şöyle işin içine omuzları da dirsekleri de katarak bir dalga vermeye başlıyorsun. Şöyle güzelce. Ve sonra o dalgayı tersten veriyorsun. Belki buna küçük figürler katıyorsun. Şöyle kolda biraz canlanıyor. Ve sonra belki öne arkaya. Bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.